Evet efendim, 8'de Sağlığın bugünkü konuğu hepinizin ekranlardan yakından tanıdığı çok kıymetli medikal estetik hekimi Doktor Yahya Yiğit. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ben sizi sık sık ağırlamaktan çok böyle zevk alıyorum. Umarım sizin için de aynı şekildedir.
Ben de buraya gelmekten inanın büyük bir zevk alıyorum.
Harikasınız. Çok da kıymetli bilgiler paylaşıyorsunuz bizimle.
Teşekkür ederim.
Bugün biraz orta yüzü konuşalım mı sizinle?
Orta yüz çok sevdiğim bir konudur zaten. Hemen hemen ayda bir konuştuğumuz bir konu diyebilirim. Çok da severek anlattığım bir konudur. Orta yüz dediğimiz gözaltı, ön elmacık ve nazolabial dediğimiz kısımlardan oluşur. Yüzün 1/3'lük kısmıdır. Yani ki doku kayıpları en çok da burundan başlar ve kişiyi en fazla yorgun, çökün gösteren de yine orta yüzdür.
Bu alandır değil mi hocam?
Kesinlikle.
Şuradaki yağ yastıklarımız boşalıyor.
Kesinlikle.
Buradaki nazolabial oluklarımız ortaya çıkıyor.
Nazolabialler boş. Gözaltılarımız çukurlaşıyor.
Değil mi? Göz altları aslında yaşlılığın ilk belirtileri dediğiniz gibi böyle orta yüzde dışarıya doğru, değil mi?
Orta yüzden başlar. <laughs> Kesinlikle.
Sinyal veriyor.
Çünkü burada dediğiniz gibi yağ dokusu çok daha fazla ama geri kalan kısımlarda da tabii ki doku kayıpları meydana gelebiliyor ama kemik ağırlıklıdır.
Evet.
Arka elmacığı düşünün, çene konturunu ve çeneyi düşünün. Orada da zaman içerisinde doku kayıpları meydana gelir. Fakat yağ doku daha az olduğu için kayıplar daha az oluyor. Dolayısıyla daha az yaşlılık belirtisi sayabiliriz. Yani ilk olarak orta yüzden başlar diyebiliriz.
Peki hocam, bu çok önemli olan orta yüzümüz için hangi işlemler yapılıyor?
Evet.
Bunlardan biraz örnekleri alalım mı sizden?
Doku kayıplarını biz tabii ki dolgu uygulamalarıyla yerine koyuyoruz.
En sevdiğim uygulamalar, dolgu uygulamaları.
Kesinlikle. Çünkü kişi bir anda yani 10 dakika içerisinde, 15 dakika içerisinde çok daha böyle dinç hale getirebiliyor.
Daha fresh, daha dinamik.
Daha fresh, kesinlikle. Doku kayıplarını ortadan kaldırılabiliyor. Yıllar öncesindeki elmacıklarına, nazolabiallerine, göz altına hasta kavuşabiliyor. Bu hastada inanılmaz bir mutluluk sebebidir. Tabii bu mutluluğu görünce biz de mutlu oluyoruz. Zevkle yaptığımız bir uygulamadır. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Belli bir yaştan sonra, bu yaş artık 25 bile diyebilirim. Belli bir yaştan sonra artık doku kayıpları daha yavaş yavaş meydana geliyor. Kişi kilo alıp veriyorsa ve bir gebelik geçiriyorsa, ki gebelikte de ciddi bir kilo alımı ve kilo verebiliyor kişiler.
Evet.
Uygunsuz diyetler yapıyorsa, bir kilo alıyor, sürekli al ver şeklinde bir durum yaşıyorsa doku kayıpları daha fazla meydana gelir. Dolayısıyla daha fazla doku kayıpları meydana gelmeden başlangıç aşamasında müdahale edilirse oradaki dokuların kaybının da önüne geçilir.
Kesinlikle.
Mesela hasta geldiğinde eğer doku kaybı çok fazlaysa oraya kullanacağımız dolgu miktarı çok daha fazla olur. Ama az bir doku kaybı varsa daha az bir dolgu kullanıyoruz ve Dolgular doku yenilemesi sağladığı için çökmelerin de önüne geçer.
Önüne geçilebiliyor değil mi hocam?
Yani ne kadar erken yaş o kadar iyi diyebilirim yani.
Kesinlikle size çok katılıyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Medikal estetik uygulamalarına tabii ki cerrahinin bir yaşı var.
Tabii tabii.
Veya işte amaç hakikaten ihtiyaç varsa cerrahi her yaşta yapılabilir.
Tabii ki.
Ama özellikle medikal estetik uygulamalarına buna işte botoksu dahil edebiliriz, dolguyu, medikal gençleştirici gençlik aşıları, kolajen aşıları değil mi?
Tabii ki. Ürünler tabii ki. Kesinlikle.
Bunlara ne kadar erken başlanılırsa hep yaşının daha iyisi olursun. Yani daha güzel yaş alırsın.
Kesinlikle. Aynen öyle. Kesinlikle haklısınız.
Yani şöyle bir bilgi oluyor ya, bazen danışanların kafası karışıyor, hastaların, ay işte botoks yaptırdım, ne kadar geç başlarsam o kadar iyi. Halbuki bu tamamen doğru bilinen bir yanlış. Öyle değil mi hocam? Çok yanlış.
Kesinlikle öyle çünkü çizgiler oturduktan sonra o çizgilerin ortadan kalkması zaman alır. Hatta bazen yıllar alabiliyor botoks yapmamıza rağmen. Öncelikle çizgiler oluşmasın, kayıplar oluşmasın diyoruz ve uygulamaları o yönde yapmak
Onun için ne kadar erken başlarsa o kadar iyi diyoruz.
ne kadar erken o kadar iyi. Kesinlikle. Hiç doku kaybı olmayan hastalarda bile biraz önce bahsettiğiniz gibi gençlik aşıları yapılarak dokunun korunması sağlanabilir.
Kesinlikle.
Tabii doku korunurken ciltte daha fresh, daha dinamik bir görünüm ortaya çıkıyor. Daha bir sıkılaşma söz konusu oluyor. Tabii o da geniş bir konudur aslında gençlik aşıları da kısmen bu şekilde üzerinden geçebiliriz.
Peki şimdi mesela gözaltı dolgusu dedik, gözaltı mezoterapisi var, işte yanaklara, elmacıklara dolgular var, nazolabiyeli. Tüm bu işlemler aynı anda yapılabilir mi hocam, kombin işlemler?
Aslında benim genellikle izlediğim yöntem şu şekildedir. Öncelikle gençlik aşılarını ben önce yapıyorum. Orada bir sıkılaşma sağlıyorum. Dokuların yenilemesini sağlıyorum. Daha sonraki aşamada dolgu uygulamalarına ve botoks uygulamasını yapıyorum hastalarıma. Ondan sonra da ip uygulamalarını yapıyorum gerek duyulursa. Yeteri kadar lifting sağlanmamışsa, hastada ciddi bir sarkma söz konusuysa ondan sonra da ip uygulamaları veya daha farklı uygulamalar var bunun için. Onları yapabiliyoruz ama öncelik sıralama bu şekildedir. Öncelikle gençlik aşıları, daha sonra dolgu ve botoks uygulamaları diyebiliriz. Tabii bunu yaparken hastanın buna bir zaman ayırması ve bütçe ayırması gerekir. Bazı hastalar direkt dolgu yapmak isteyebilir ki dolgu da zaten
Evet.
gayet güzel sonuçlar elde ettiğimiz bir uygulamadır.
Ama tabii burada kişiden kişinin yıpranma payına bağlı olarak bir değişkenlik gösteriyor değil mi hocam?
Tabii ki onlar da önem arz ediyor. Tabii ki o.
Yani askıyla toparlanacak ya da askı sonrası yine dolgu yapılması gereken danışanlar olabiliyor.
Tabii ki.
Çünkü bu iş tamamen kişiye özel uygulamalar. Hepimiz birbirimizden farklı yaşlanıyoruz aslında.
Kesinlikle farklıyız. Bazı hastalarımız vardır. Biz bir şey yapamıyoruz. Lütfen cerrahiye gidin <laughs> dediğimiz hastalar da oluyor.
Değil, çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz.
Yani hastanın beklentisi yüksekse ve ciddi bir doku sarkmaları söz konusuysa ve cerrahi sınırına gelmişse kesinlikle cerrahi öneriyoruz. Bir cerrahi işlem yapan plastik cerrah arkadaşlarımıza yönlendiriyoruz.
Her hastaya müdahale edemiyoruz tabii ki.
Kesinlikle. Tabii ben şimdi şeyin de altını çizmek istiyorum. Herkesin arzu edilen bir beklentisi var. Ama o beklentiler bazen biraz aşırı olabiliyor.
Tabii ki.
Örnek veriyorum, birkaç cc dolguyla hani komple yüzünün değişeceğini düşünen danışanlar var.
Tabii ki. Tabii ki.
İşte ne bileyim, bir kere botoks yaptırmakla bir daha hiç çizgilerinin gelmeyeceğini düşünenler var.
Evet, kesinlikle.
O yüzden böyle bir bunların altını çizelim mi? Ben burada şöyle söylüyorum hocam. Mesela diyorum ki 40'lı yaşlara gelmişsiniz, saç dipleriniz çıkmış. Bir kere mi boyatıyorsunuz? Her ay düzenli gidip saçınızı boyatıyorsunuz. Doğru değil mi?
Evet, çok güzel bir örnek veriyorsunuz.
Çünkü biz içeriden yaşlanmaya devam ediyoruz.
<laughs> Tabii ki.
Dolayısıyla da şimdi arzu edilen görüntüye bu işlemleri yaptık. Nasıl bir zamanlama sonrası ulaşabiliyoruz?
Biraz önce dediğiniz gibi tamamen kişiye özel çalıştığımız, yaptığımız uygulamalardır. Zaman açısından yapacağımız yöntemler de farklılık gösterir. Hastanın yaşı, dokunun durumu, bütün bunlar önem arz eder. Hastada kayıplar azsa çok daha küçük, ufak uygulamalarla çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bazen dolgu uygulaması yaptığımızda seanslara bile bölmek zorunda kalabiliyoruz. Çünkü sarkma çok fazladır. Dokuyu, o dolguyu fazla koyduğumuz zaman taşıyamıyor ve yer çekimine bağlı olarak aşağı doğru bile bir sarkmayı artırabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bazen seanslara bile böldüğümüz durumlar söz konusu olabiliyor. Ama cerrahi sınırı iyi bilmek lazım.
Ekran başındaki izleyicilerimiz Yahya Hoca'nın da söylediği gibi gerçekten cerrahi sınırını ve medikal estetik uygulamalarının da ne zaman başlanılması gerektiğini iyi bilmek gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. Cerrahi sınıra gelmemek için medikal estetik uygulamalarına erken başlamak lazım.
Erken başlamak lazım medikal estetik. Ben de çok medikal estetik seviyorum hocam.
<laughs> Evet.
O yüzden hep de söylüyorum. Çünkü cerrahi insanın ömründe birkaç kere yapılabilecek bir uygulama. Onun için aslında ne kadar geç başlarsak cerrahiye, o da çok önemli.
Kesinlikle. Evet.
Yani gerçekten çok da faydalı, yapılması da gerekiyor ama ne kadar geç başlarsak en azından cerrahi için medikalde ne kadar uzun yol alabilirsek daha iyi yaşlanıyoruz.
Kesinlikle. O kadar iyi. Kesinlikle. Bazen hastalarım bana şunu soruyorlar. Hocam sizde işlem var mı? Siz yaptırıyor musunuz? Ben de şunu söylüyorum. Siz genç kalacaksınız da ben mi yaşlanacağım? Tabii ki <laughs> var diyorum.
Değil mi hocam? Hocam ben de sorayım, sizde işlem var mı? Ben hemen anlıyorum <laughs> neler yapıldığını anlıyorum ama gerçekten yapılmalı da.
<laughs>
Öyle düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü aynası iştir kişinin hocam. Ben bunu çok söylüyorum.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi ben size baktığımda karşımda hani ne bileyim cildiniz dinamik, işte sarkığınız yok, botokslar yapılmış, böyle fresh bir ifade görüyorum. Ben şimdi bir danışan olarak size gelsem kendimi size teslim ederim.
Tabii ki. Demek ki güzel uygulamalar, demek ki sağlıklı veya sağlığa zararlı olmayan uygulamalar ki hekim kendisine yapıyor.
Aynen.
Dolayısıyla bundan korkmamak lazım diye hastalar yapıyor.
Bence her hekim sizin gibi olmalı. Yani nasıl bir kilolu diyetisyene gidemezsek, çünkü önce kendisinin isteriz ki birazcık değil mi zayıflatsın.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hekimlerin de mutlaka kendilerine de bu tedavi protokollerini uygulamaları gerekiyor diye düşünüyorum. Bir daha şeyin kalıcılığının altını çizelim mi özellikle?
Orta yüz dolgusunda diğer dolgularda olduğu gibi yani hastalarımda 1-1,5 yıl arasında bir kalıcılıktan bahsediyoruz. Fakat şunu her zaman belirtiyorum. Dolgunun doku yenileme özelliği vardır. Şu an örneğin 3 ml bir dolgu kullanılıyorsa Bundan bir yıl sonra veya 1,5 yıl sonra bu 3 ml değil de 1 ml'e düşer. Ve 2 ml'e düşer. Yani
Evet, altını çizerek söylüyoruz ki hepsi erimez. Sadece kişinin gözü alışır, değil mi hocam?
gözü alışır ve doku yenilemesi sağlar. Doku <clears throat> yenilemesi sağladığı için de kalıcılık süresi her yapıldığında daha fazla oluyor.
Evet.
Ve bu sürede uzuyor.
Evet hocam. Yine çok kıymetli bilgiler verdiniz bize. Hem kadınları hem de erkekleri ilgilendiren bilgiler aslında bunlar. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz hocam.
Çok teşekkürler.
Evet efendim, medikal estetik hekimi uzman doktor Yahya Yiğit bugünkü konuğumuzdu yine. 8'de Sağlık'ta bize çok kıymetli bilgiler verdi. Özellikle orta yüz bölgesi işlemlerinden söz ettik. Kombin işlemler birlikte yapılabilir mi? Bunları konuştuk. Dolgu uygulamalarının sürelerini konuştuk. Verdiği kıymetli bilgiler için kendisine çok teşekkür ediyoruz. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. 8'de kalın, sağlıkla kalın.